Merhabalar, Melahat'ın Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pizza tarifi paylaşmak istiyorum. Sucuklu pizzamız. Gördüğünüz gibi sucuklarıyla incecik, güzel pişmiş bir pizza ve margarita pizzamız dört peynirli, mozzarella peyniri, tulum peyniriyle, rokalarla süsledik. Çok güzel, lezzetli bir pizza. Kavurmalı pizzamız. Üzerinde acı biberleriyle birlikte servis ettik. Bugün hazırlayacağım pizzalarım öyle Amerikan pizzaları gibi mayalı, kabaran kalın pizzalar değil, incecik. Ee, üzerindeki mozzarellasıyla İtalyan pizzası hazırlayacağız. Sosunu, hamurunun bütün püf noktalarını bugün sizlerle paylaşmak istiyorum ve yapımına başlıyorum. Bunun için bir kasenin içerisine dört buçuk su bardağım var, onu ekleyeceğim. Önce sizlere malzemelerimi tanıtayım. bir çay bardağı sıvı yağ, yumurta, tuz, şeker ve mısır unum var. bir buçuk su bardağı da suyum var. Bir paket maya. Unumu eleyerek başlıyorum. Bütün tariflerinizde ununuzu elemeyi tavsiye ediyorum. Un hava alınca daha iyi bir sonuç verecektir. Evet, unumuzu eledim ve ortasını açıyorum. Üzerine bir çay bardağı mısır unum var. Onu her tarafına gezdiriyorum. Bir yemek kaşığı tuzum, bir tatlı kaşığı şekerim var. Onu da ilave ettim. Bir yumurtam var. Onu da ortasına bırakıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağım var. Onu da üzerine ekliyorum. Ve bir paket hamur mayam var. Mayamı da unun üzerine serpiyorum. Ee, maya eklememdeki sebep mayalanması, kabarması falan değil. Tamamen gevreklik versin diye mısır ununu da onun için ekledim. Ortasından başlayarak kenarlarından azar azar un alarak yoğurmaya başlıyorum. dört buçuk su bardağı una bir buçuk su bardağı su tam yeterli geliyor. Azar azar suyunu ilave ederek hamurumu yoğuruyorum.
Gördüğünüz gibi yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Toplamda beş dakika yoğurmanız zaten yeterli geliyor. Kulak memesi yumuşaklığında bir hamurumuz oldu. Şimdi ben bu hamuru başka bir kabın içerisine alıp yerleştireceğim. Ve kapağını kapatıp buzdolabında on beş dakika dinlenmeye bırakacağım. Ve o arada sosumu hazırlamaya başlayacağım. Evet, hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Önce tezgaha birazcık su, tuz serp, <laughs> pardon, un serpiyorum ve hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. Kalan altındaki hamurları da iyice sıyırıyorum. Rulo şekli veriyorum. Bu ölçülerle kıvamlı çok güzel bir hamur elde ediliyor. Mısır unu özellikle gevreklik veriyor. Yumuşacık bir hamur oldu. Elimizle şu şekilde kopararak portakal büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlayıp bezeler haline getirip tezgahımızın üzerine diziyoruz. Bütün hamura bu işlemi uygulayalım. Toplamda sekiz adet ham, e, bezem oldu. Yani sekiz kişilik pizzamız olacak. Hamuru boşalttığım kabımın içerisine birazcık un serpip hazırladığım bezeleri içerisine alıyorum. E, tekrar un serpip diğerlerini de üzerine ekliyorum ve kapağını kapatıp teker teker gerektikçe buradan alacağım. Üzerinin kurumaması için bu şekilde bırakıyorum. Hazırladığım malzemelerimi de sizlere göstereyim. Mozzarella peynirimi rendeledim. Kapya biberim ve e, sivri biberim vardı. Onları da incecik doğradım. Domates, iki yüz gram kadar kavurmam, tulum peynirim, hazırladığım sosum, e, doğradığım sucuklarım, kaşar peynirim, Malatya peynirim, e, parmesan peynirim ve doğradığım zeytinlerim var. Servis için e, sivri biberlerim ve roka yapraklarım var. Hamurumu açmaya başlamadan önce sosunu hazırlamaya başlıyorum. Sosu için üç su bardağı domatesim var. E, domateslerim yazdan hazırladığım domatesler robottan geçirip derin dondurucuda saklamıştım. Orta boy büyüklükte bir kuru soğanım var. Böldüm. dört diş sarımsağım var. Bunları da üzerine ekledim. Ve baharatlarım var. bir yemek kaşığı tuz, kekik, pul biber, karabiber, kırmızı toz biber. Yalnız baharatlarımı şimdi ilave etmeyeceğim. Çünkü şimdi eklersem eğer piştikçe acımtırak bir tat bırakacaktır. Pişip robottan çektikten sonra baharatlarımı en son ilave edeceğim.
Gördüğünüz gibi sosumuz kaynadı. Kıvamlı, koyu kıvamlı bir sos oldu. Rengini görüyorsunuz, mükemmel oldu. Blender'dan geçiriyorum. Ve bir çay bardağı sıvı yağım var. Zeytinyağı da tercih edebilirsiniz. Onu da üzerine ekleyip bir iki daha blender'dan geçiriyorum. İçerisinde hiç topaklanma kalmayacak şekilde blender'a veriyorum. Ve baharatlarını da ilave edip bir iki defa daha çekiyorum. Baharatlar konusunda istediğiniz baharatları ekleyebilirsiniz, çıkarabilirsiniz. Ee, mesela kekik yerine fesleğeni de ekleyebilirsiniz. Fesleğenin o kokusu, tadı, rahyası çok güzel pizzalara yakışıyor. Ve hamurumu açmaya başlıyorum. Sosumu soğumaya bıraktım. Bir merdane yardımıyla otuz santim genişliğinde bir hamur açıyorum. Ve yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine yerleştirdim. Soğuyan sosumuzdan iki yemek kaşığı üzerine ekledim. Kaşık yardımıyla her tarafına eşit gelecek şekilde yayıyorum. Sosun renginin güzelliğini görüyorsunuz. Tadı ve kokusu da muhteşem oldu. Kesinlikle çok güzel. Bu hazırladığım sosun ölçüleri bugünkü hamurumuza fazla gelecektir. Özellikle fazla hazırlıyorum ben her zaman. Sonra dondurucuda muhafaza edip tekrar pizza yapacağım zaman çıkarıp hemen hazır kullanabiliyorum. Mozzarella peynirimi de üzerine gezdiriyorum. Peynir çok fazla koymamaya dikkat edelim. Çünkü peynirin fazla olması diğer ürünlerin lezzetinin önüne geçecektir. Hepsini orantılı bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Sucuklarımı da yerleştiriyorum. Bu ölçüler tek kişilik, yani bir kişiye bir pizza. Hani ekstra boy, büyük boy falan değil. Bir kişilik bir pizza tam yeterli geliyor. Doğradığım sivri biberlerimi de üzerine ekliyorum. Halka halinde doğradım. Çok ince doğramaya dikkat edelim. Çünkü hamurumuz ince bir hamur olduğu için çabucak pişer. Eğer kalın doğrarsak biberlerini üzerinde kıtır kıtır kalacaktır. Bu da pek hoş olmayacaktır. Onun için biberi, kapya biberi, domatesi, sucuğu her şeyi ince ince dilimleyelim. Yarım ay şeklinde doğradığım domateslerimi de üzerine yerleştiriyorum.
Kapya biberlerimi de yerleştirip yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarıncaya kadar pişmeye bırakıyorum. Ve diğer pizzamı yapmaya başlıyorum. Tekrar aynı şekilde bir hamur açıyorum. otuz santim genişliğinde incecik bir hamur oluyor. Fırın tepsime tekrar yerleştiriyorum. Sosunu sürdüm. Diğer pizzada uyguladığım şekilde yine mozzarella peynirimi gezdiriyorum. Evet, kavurmamızdan parçalar elimizle koparıp her tarafına eşit şekilde yayıyorum. Pizzalarımıza lezzetini veren sosu ve hamuru. Hamuruna mısır unu kattığımız için çok güzel bir lezzet, gevreklik ve çıtırlık veriyor. Yeşil biberlerimi de yerleştiriyorum. Üzerinin içeriği tamamen isteğinize kalmış. İçerisine mesela mantar da ilave edebilirsiniz, mısır ilave edebilirsiniz, karidesli pizza hazırlayabilirsiniz, ton balıklı, her çeşit. Ben bugün sizlerle kaşarlı, kavurmalı ve margarita pizza hazırlıyorum. Domateslerini de yerleştiriyorum. Kapya biberlerini de yerleştirelim. Ve bu pizzamızı da yine yüz seksen derecelik önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarıncaya kadar pişirelim ve diğer pizzamıza geçiyoruz. Margherita pizza. Yani sade peynirli pizzamız. Yine iki yemek kaşığı sosumdan ilave ettim. Kaşık yardımıyla tekrar sürüyorum. Her tarafına sürdükten sonra mozzarella peynirimizi üzerine ekliyorum. Mozzarella yerine kaşar da tercih edebilirsiniz. Zevkinize kalmış.
Evet ve uzun şeritler halinde doğradığım kaşarlarım var. Onları da üzerine ekliyorum. Tekrar ikiye bölüp tekrar üzerine yerleştiriyorum. Çok fazla olmaması için, çünkü mozzarella da eriyen bir peynir, kaşar da çok fazla koyarsanız eriyip üzerinden taşacaktır. Tulum, tulum peynirimi de üzerine gezdiriyorum. Birkaç dilim de Malatya peyniri ekliyorum. Biraz da parmesan peyniri serpip pul biber de serpip fırına gönderiyorum. Acı sevmeyenler serpmeyebilir. Ve kalan sosumuzu da bu şekilde bir kavanozun içerisine aldım. Derin dondurucuda muhafaza edip daha sonra kullanmak üzere saklayacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın.